Günaydın. Yeni bir gün ve yeni bir vloga daha hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Dün akşam biz annemde kaldık ve annemde kalmanın şu anda <laughs> nimetlerinden faydalanıyorum. Ee, güzel bir kahvaltıya uyandık. Sağ olsun annemin ellerine sağlık. Biz uyurken kahvaltımızı da hazırlamış. Şimdi kendimi tatilde gibi hissettim aynı. Hazır kahvaltıya oturacağım. Ve gün bizim için başlıyor. İlerleyen saatlerde tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Artık bundan sonra domatesler toplu olmaz. Yazın çocuklar yok ya.
Hı hı. Ben geldim. Çiğ börekle karşınızdayım. Çiğ börek yapacağız bugün. Şimdi önce hamurumu yapacağım. Çiğ börek tarifim vardı kanalımda. Ama biraz daha e, eski videolarımın arasında tariflerimi oynatma listesi var. Oradan e, tarifini izleyebilirsiniz. Ama şimdi güncel olarak da yine hani yapmak istedim. Şöyle bir genel olarak e, çekeceğim nasıl yaptığımı. Hamurunda şey kullanıyorum. Hamuru için de un, su, tuz. Bu kadar. Çiğ börek hamuru için. Mayasız bir hamur yapıyorum. Vallahi göz kararı ayarlıyorum arkadaşlar ununu. Ee, kıvamı da kulak memesi yumuşaklığından hani biraz daha sert, böyle hani açılabilecek gibi. E, kıvamlı bir hamur olacak işte. Bu yeterlidir. Hafif ılık su katıyorum içerisine ben. Hatta tuzumu da katayım. Bu kadar. Yeterlidir.
Şimdi, şimdi yavaş yavaş suyumu ekleye ekleye yoğuracağım. Yalnız bu un yetmeyecek galiba. Bunun da kalmadı başka. Anneme söyleyeyim. Annem getirsin. Bu arada aramıza yeni gelen takipçilerim var. Hoş geldiniz diyorum. Bilmeyenler vardır. Annemle karşılıklı oturuyoruz biz, yani aynı apartmandayız. Dairelerimiz karşılıklı. Şimdi anneme söyleyeyim ben. Un alayım annemden. Çünkü bu yetmez. Daha önceki yaptığım e, çiğ börek videosunu da linkini paylaşabilirsem paylaş, paylaşırım açıklamalar kısmında. Olmazsa kart da bırakırım zaten. Onu da izleyebilirsiniz. Orada daha detaylı anlatmıştım. Ara ara yapıyorum böyle ben çiğ börek. Çiğ börek ustam <laughs> bu arada kayınvalidemdir. Kayınvalidem çok güzel yapıyor. Harika. Şimdi artık bayrağı ben devraldım tabii ki. Genelde artık ben yapıyorum. Yani ustam bayağı güzel öğretmiş ki e, bayağı güzel yapıyorum. Ben biraz hamurunu e, fazla tutuyorum. Çünkü valla yeniyor bizde arkadaşlar. Bir de kayınvalidemlere falan da göndereceğim. Anca yani yeter. Yani bir de yaptık mı da hani tadımlık olmasın, bu kadar uğraşıyoruz. Yaptığımıza değsin. O yüzden fazla fazla yapıyorum. Bayağı bir kıvam aldıktan sonra ben şöyle tezgahın üzerine alıyorum. O şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Daha rahat oluyor öyle. Böyle leğende zor oluyor. Şöyle koyalım.
Hamurum hazır. Şöyle hemen göstereyim kıvamını. Tam böyle açılabilecek şekilde. Zaten e, ya kulak memesi yumuşaklığından çok az daha sert diyebilirim. Hani çok sert bir hamur da değil, yani açılabilecek gibi olacak. E, açarken de unlayacağız. Yani kulak memesi yumuşaklığında da olsa olur. Zaten e, un serperek üstüne açıyoruz. Böyle gayet güzel bir hamurum oldu. Şimdi bunu koyuyorum. Bu dinlenmesine gerek yok. Dinlenmese de olur. Mayalı hamur olmadığı için. Ama ben o arada şimdi iç malzememi hazırlayacağım. E, o yüzden bekleyecek burada. Şimdi hemen iç malzememizi hazırlayalım. Ay, gözlerim felaket derecede yandı yine. Benim gözlerim soğandan aşırı derecede yanıyor ya. Öyle böyle değil. Hiç sevmiyorum şu soğan doğramasını. Şimdi böyle e, dört tane soğan doğrayacağım. Yani rondodan çekeceğim. Bol soğanlı güzel oluyor. Şöyle kıymamı koyuyorum. Buzlukta kıymam vardı, çözülmüş. Atıyorum içine. Ay gerçekten yandım yandım arkadaşlar. Soğan da acıymış galiba çok. İyice mahvetti beni. Şöyle iki tane de biberim vardı. Onları da böyle ince ince doğrayacağım. Baştan aklıma gelseydi rondoda birlikte kıyabilirdim de soğanla birlikte. Yeni geldi aklıma, iki tane kalmış. Onları da katayım. Güzel oluyor içinde. Hani normalde orijinalinde yok da böyle ara sıra katıyorum. Ben lezzet veriyor. İncecik incecik doğruyorum.
Daha bunun içine bir de haşlanmış patates katacağım biraz. E, o da güzel lezzet veriyor. Tabii ki yine e, orijinali sadece tek kıymalı. Ama patatesle de güzel oluyor. Yani benim kayınvalidem öyle karışık da yapıyor. Biz çok seviyoruz. Hem böyle mesela kıymanız azsa o zaman da iyi oluyor. Malzeme de bereketlenmiş oluyor. Tercihinize kalmış. İster sade kıymalı, ister kıymalı patatesli karışık. Haşlıyorum patatesi önceden. Haşlanmış patatesi katıyorum içine. Öyle. Biz de bazen sadece kıymalı yapıyoruz. Bazen patatesle karıştırıyorum içerisine. Evet, biberlerimi de kıydım. Şimdi baharatlarımı ekleyeyim. Baharatlarını da ekledim. Baharat olarak da tuz, kimyon, karabiber ve kırmızı toz biber ekledim. Şimdi patatesimi de ilave ediyorum içerisine ve ondan sonra hepsini birden güzelce yoğuracağım. dört tane patates haşladım. Bunları güzelce yoğuracağım. Kıymalı harcım da hazır. Siz hızlandırılmış olarak izlediniz ama fark ettiyseniz ara ara su da döktüm. E, çünkü çiğ börek e, harcının biraz böyle cıvık olması lazım. Sulu sulu olması lazım. Katı olmayacak yani. Şimdi sıra hamurumu bezelere ayırmakta. Önceden bezelere ayırıyorum. O şekilde daha kolay oluyor. Hatta biraz şöyle tepsime un da serpeyim.
Şimdi elime merdanemi aldım ve açmaya başlayacağım. Birkaç tane örnek olarak göstereceğim size. Ondan sonrasında ben hızlı bir şekilde devam edeceğim arkadaşlar. E, merdane ile açıyorum. Daha kolay oluyor. Şöyle hafif bir un serpiyorum tezgahımın üzerine. Zaten hani şekli de öyle çok önemli değil. Yuvarlak açamıyorsanız da. Çünkü katladıktan sonra zaten kenarlarını kesiyoruz. Ve o zaman zaten şekli düzgün oluyor. Şöyle biraz daha un serpelim üzerine de. Yani öyle dediğim gibi çok e, muntazam yuvarlaklıkta açmaya uğraşmayın. Zaten kenarlarını keseceğiz. Şunu böyle biraz açalım. Şimdi iç harcımdan şöyle bir kaşık kadar alıyorum. Şöyle yarısına yayıyorum. Şimdi kapatıyoruz. Şöyle biraz bastırıyorum. Keseceğiz şimdi. E, hamur keseceğiyle de kesebilirsiniz. Benim ruletim var ama bana e, çay tabağıyla kesmek daha rahat, yani daha pratik geliyor. O yüzden çay tabağıyla keseceğim. Görünüyor sanırım. Şöyle yapıyorum hemen.
Bakın zaten şeklini aldı. Bu kalan parçaları da tabii ki ziyan etmiyoruz. Tekrar e, yoğurup yine börek yapabilirsiniz. Ya da bunları böyle kızartınca da güzel oluyor. Kızlar seviyorlar, cips gibi oluyor. O şekilde de tavsiye ederim. Da şunları şöyle koyalım. En son kullanırız bunları. Bakın şimdi göstereyim. Bakın şöyle yarım ay şeklinde kestiğimiz için dediğim gibi şekil gayet muntazam oluyor. Şimdi ben bu e, yaptıklarımı nereye koyayım? Tepsi getireyim. Şöyle tepsimi de hafif unlayayım da dibine yapışmasın. Hı. Şimdi şöyle koyalım. Böyle böyle dizeceğim. Biraz yapalım. Ondan sonra kızartmaya geçeceğiz zaten. Şöyle yapalım. Kaseye su koydum. Şöyle kaşığı suya batırıp batırıp yaparsak hem kıymamız daha da sulanmış olur, hem de rahat sürülür o zaman. Zaten dediğim gibi e, bayağı bir püf noktalarını daha önceki paylaştığım videomda vermiştim. Onu da bir izleyin derim. Açıklamalar kısmına tekrar edeyim. Link bırakmaya çalışacağım. O linkten izleyebilirsiniz. E, kart da bırakırım. Evet. Bu da hazır. Gördüğünüz gibi. Bunu da hemen tepsimize koyalım. Ve şimdi ben hızlı bir şekilde devam edeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eşim şu anda kızartıyor. Evet, kızartma işi eşime ait. <laughs> Eşim böyle tam kıvamında kızartıyor. Kızartma da önemli çünkü. Ayarını tutturmak, fazla kalırsa çok kıtır kıtır olur, yanar. Şu ilk yaptığımız şimdi çıktı. Buraya da böyle yaptıklarımı diziyorum. Buradan da eşim alıp alıp kızartıyor.
Ve finaldeyiz arkadaşlar. Çok şükür bitti. Hemen şöyle göstereyim size. Nefis oldu yine. O e, kenarlarından artan parçalar da vardı ya kestikten sonra. Onları da işte size demiştim, bu şekilde böyle kızartıyoruz. Bunları da çok seviyor kızlar. Cips gibi oluyor böyle. Fikir olsun sizlere de, artan hamur parçalarını bu şekilde kızartabilirsiniz. Şöyle içini de açtım. Bakın hamurum da ince. Ellerimize sağlık. Harika olmuş yine. Zahmetli ama gerçekten değiyor yani lezzetine. Ayran yapacağım ve bir an önce yemek istiyorum.
Bulaşıklarımı yıkadım. Arkada görüldüğü üzere sepete dizdim. Makineye atılacakları bulaşık makinesine attım. Şu anda yıkanıyor, sesi de geliyordur. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Ben artık dinleneyim. Bugün bayağı yoruldum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kanalıma eğer hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videomu buraya kadar izlediyseniz bir like'ınızı da bekliyorum. Yine o güzel yorumlarınızı da yaparsanız sevinirim. İnşallah yarınki vlogda tekrar görüşmek üzere. Hepiniz sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.